Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda burada görmüş olduğunuz gibi Windows'un tonlu özelliğini, gizli özelliğini ya da Administrative Tool dediğimiz yönetici özelliklerine anında ulaşmanızı sağlayan basit bir koddan bahsedeceğiz. Ve bunu sizler nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağız. O yüzden Windows yedi, Vista, sekiz, on, on bir gibi hangi sürümü kullanırsanız kullanın, en azından son yeni sürümler için konuşuyorum. Bu şekilde bütün özelliklere anında ulaşabiliyorsunuz. Ne gibi kolaylıklar sağlanıyor? Nasıl yapılıyor hemen bakalım. Şimdi öncelikle bendekini sileyim. Biz gizli özellikleri açmak için iki tane kod var arkadaşlar. Üstteki de çalışıyor, alttaki de çalışıyor. Ee, ben bazısında listeleme işinin olmadığını gördüm. O yüzden ben alttakini kullanacağım ama üsttekini de zaten videomuzun altında iki kod da var. Yeni bir klasör oluştur diyorsunuz sağ tuşa basıp. Bu klasöre bu uzun kodu aynen yapıştırıyorsunuz. Zaten yapıştırır yapıştırmaz klasörün şekli, şemali, ikonu değişiyor. Hemen çift tıklıyoruz. Burada tonlu özelliğin açıldığını görüyoruz. En yukarıda Administrative Tool dediğimiz yönetici ayarları var. Burada mesela bir diske format atmak ve partitionlarını yani bölümlerini ortadan kaldırmak gibi bir ayar var. Çift tıklıyorum. Hemen disk yönetimi bölümünü bana otomatik olarak açıyor. Bende de C, D, E, F gibi bir ton disk var mesela şu anda bilgisayarımda. Peki ben buraya nasıl geliyordum normalde? Bilgisayarıma geliyordum, sağ tuşa basıyordum, yönet diyordum Türkçesinde. Burada manage olarak geçiyor. Yönet diyorsunuz, tıklıyorsunuz, bekliyorsunuz. Daha sonra buradan disk management ya da disk yönetimine geliyorsunuz ve buradan disklerini yönetiyorsunuz. Bu bayağı uzun bir süreç açıkçası. Bunu burada tek klikte hallediyorsunuz. Onun haricinde mesela defragment ya da optimize your drives diyor. Mesela disklerdeki verilerin bütünlüğünü bir araya toplayıp verileri disk optimizasyonunu sağlamak tek tuş kadar kolay. Onun haricinde free up disk space by deleting unnecessary files. Yani gereksiz dosyaların silinerek e, diskinizde yer açılması. Mesela buna da çift tıkladığınızda C, D, E, F hangi diski sen e, yeni bir boş alan oluşturmak istiyorsun onu soruyor. Ben bunu normalde nasıl yapıyordum? Bilgisayarıma çift tıklıyordum. Disklerden birine sağ tuşla tıklıyordum. Sonra özelliklere giriyordum. Özelliklerden disk clean up ya da disk temizleme bölümüne tıklıyordum. Ve buradan e, burada görmüş olduğunuz gibi temporary internet files, Windows Update dosyaları vesaire falan varsa onları buradan seçerek temizleyebiliyordum. Bunu daha evvel zaten bilgisayar bedavaya nasıl hızlandırılır video serisinde anlattık ama bu sadece C iki nokta ile ilgili. Mesela ben D ya da F ya da E gibi başka disklerim varsa diskimde yer açmak için Free Up Disk Space'e tıklamam yeterli. O bana hangi diski yapacağımı soruyor. Ama ben eğer teminki gibi uzun yoldan gitmeye kalkarsam sağ tuşa hepsinde tek tek basacağım ve disk clean up diyeceğim. İş bayağı uzun yani. Burada tek tuşla bitiriyorsunuz. Onun dışında mesela Backup and Restore var. Windows yedi adına burada kısa yolu koymuşlar. E, BitLocker'ı yönetebiliyorsunuz. Mesela Advanced Color Management Settings'e doğrudan display ayarlarınıza buradan girebiliyorsunuz. Monitör ayarlarınıza girebiliyorsunuz. Bunlara da girmek için sağ tuşa bas, monitör ayarlar falan filan epey uzun iş var. Restore your files from file history. Mesela son sildiğiniz dosyaları geri almak vesaire. Tabi bunlar için e, çeşitli ön bellek belirtilmesi gerekiyor Windows'a genelde.
E, onun haricinde font ayarlarınızı değiştirmek istiyorsanız mesela buna da çift tıkladığınızda Windows'un default fontları vesaire onlara gelebiliyorsunuz. E, block, allow, pop-ups vesaire internet ayarlarınızla ilgili. Tabi bu muhtemelen internet ayarlarının bir kısmı Edge ile ilgili olacaktır. Kendi default browser ile alakalı ama mouse'umuzun mesela hızını, pointer'ımızın hızını ayarlayabiliyoruz buradan. Yani mouse ayarlarına bile tek klikle buradan doğrudan gidebiliyor olmak güzel. E, güç yönetimini belirleyebiliyoruz. Güç veya performans, laptop kullanabiliyorsak. Ya bunların bir kısmı burada sağda solda olabilir. Hatta search bar'dan arama e, barından aranarak da bulunuyor olabilir ama burada tek tıkla elinizin altında olması ve detaylı ayarlara doğrudan ulaşmak, e, özellikle de denetim masasına girip iki saat oradan aramaktansa ikonunu, yerini falan daha kolay ve buradan yine yukarıdan sağdan search yapabileceğinizi de unutmayın. Buraya da yazabiliyorsunuz merak ettiğiniz konuyu. E, mesela burada doğrudan program kaldır var. Program kaldıra doğrudan gidemiyorsunuz normalde. Denetim masasına gelmeniz lazım. Denetim masası. Kontrol panel ya da yazıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz, işte program ekle kaldırı buradan bulmaya çalışıyorsunuz. Bu arada tabii ben İngilizce kullandığım için İngilizce geliyor ama şöyle bir durum var. Burada bu ikonların küçük gözükmesi sizi şaşırtmasın. Ee, hatta ses yönetimi ve mikrofon ayarlarına da buradan gitmek güzel. Ee, onu da şöyle göstereyim. Sağ tuşa basıp ses ayarlarına gelip buradan sesler diye ya da ses bölümüne gelip ses kayıt özelliğinin ya da hangi mikrofonu kullandığınızı filan buradan güncellemeniz ya da bunların ayarlarına girmek istiyorsanız buradan onu da yine e, ses ayarlarını doğrudan çift tıklayarak gelebiliyor olmak ve bu programları görebiliyor olmak bence oldukça pratik. Manage Audio Device'e çift tıklıyorsunuz. Doğrudan kabak gibi her şey ortaya çıkıyor. Bu arada mesela setup mikrofon dediğiniz mikrofon ayarını kolay yapabiliyorsunuz. Ee, speech recognition dediğimiz konuşma üzerinden karakter algılayıp yazı yazmasını vesairesini bunları otomatik doğrudan girebiliyorsunuz. Yani burada tonlu ayar var. Ben burada sadece bir kısmını yöneltiyorum. Mesela kullanıcıları kaldırma, şifreleme, kullanıcı ayarlarını resetleme falan gibi kullanıcıları yönetmek için tek tek bunlar için hiçbir yere girmenize gerek yok. Bu arada bunlar da şöyle görüntüde medium ikon dediğinizde arkadaşlar ikonlar grup grup gelecek ama daha tanıdığınız ikonlar olarak da gelebilirler bir kısmı. Mesela daha büyük görebiliyorsunuz ses yönetim ikonlarını falan. Hani boyutu arttırdığınızda daha tanıdığınız ikonlar olarak gelebilirler. Biz burada daha ziyade list olarak ya da details olarak gideceğiz. Grup grup. Bana daha pratik gelen bu. Bence bundan sonra masa üstümde kesinlikle yer bulacak bir kısa yol bu. Dediğimiz gibi sağ tuşa basıyorsunuz. Yeni klasör oluştur diyorsunuz ve bizim videomuzun açıklama bölümünde iki tane kod var. Bunlardan herhangi birini noktalar ve e, parantezler dahil hepsiyle yapıştırıyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Bu e, kısa yolları şöyle, e, daha doğrusu kodları büyütelim. Burada görmüş olduğunuz kodları kopyala diyorsunuz. Daha sonra da sağ tuşa basıp tekrar silerek göstereyim videonun sonunda. Yeni klasör diyorsunuz ve yapıştırıyorsunuz. Zaten bitirdiğinizde, yani o klasörün adını tamamladığınızda hemen aynı şekilde oluşmuş şekilde karşınıza çıkıyor. Umarız faydalı olmuştur. Bu gizli özellikler işlerinizi hızlandırmanızı sağlayabilir. Sonuçta denemesi bedava, sıfır risk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.